Maestro Cam aynen doğru. Maestro Cam var. Başka elektronik alet ne vardı lan? Onları düşünüyorum bir yandan da şu anda. Trap'leri saydım. Frost Trap'in de işe yaramıyor çünkü Frost Trap'in mekanik bir trap. İzmir'deyim evet abi. Mute, evet Mute Jammer var doğru. Ben ilk oynadığımda Twitch drone'u sandım, adamlara sıkıyordum. <laughs> Twitch drone'u gibi zarar verse. Aruni'nin gadget'ı var doğru evet. Başka ne var lan öyle? Savunmada gadget. Pundik. Wall kick. Wall kick. Böyle volemsi tekme.
Bakalım. Aklımda yok. Bir şey çiziyorum bu arada.
Benim de aklımda yok. Hala ders çalışıyor ya. <laughs> Ya da ya da manitasında kalp çiziyor.
<laughs>
Mira Cam'ini açıyor mu mesela?
Yok.
O da mekanik değil mi?
Hı hı.
Go- Goyo Trap'inde de işe yaramıyor. Goyo Trap'i de mekanik.
Yok, yaramaz. Mozi'yi çaldığımı söyledim mi?
Ne? Ozi'yi çaldığını söyledim.
Mozi'yi çaldım.
Ha şey e, zehir Legion, evet Legion Trap'i de şey. Legion Trap'i de bu arada mekanik bir trap olması gerekmiyor mu? Legion Trap'i niye elektronik trap gibi al, şey yapılıyor? Bak şu an bundan çok rahatsız oldum.
Katılıyorum bu arada. Evet.
Legion'ın trap'i mekanik bir trap abi. Elektronik bir trap değil ki. Fundi.
Nomad'i alabilirim.
Olur, fark etmez. Aldım. Capitao, Termite ve Nomad üçlüsü. C dördü kırıyor. Evet, C dördü da overload ediyor. Yanlış yapmışlar evet, bu arada harbiden yanlış yapmışlar. Legion'ın trap'i mekanik bir trap. Üstüne aslında zehir enjekte ediyor.
Need to use your drone to locate a bomb.
Thunder'ı da çalıyor galiba da onu çalmak boş. Thunder? Thunder'ı çalmıyor. Thunder'ı kırıyor. Onu overload ediyor. Doğru.
Your drone has found a bomb.
Jaeger var. Jaeger'i de aynı şekilde. Jaeger'i de senin tarafına çeviriyor.
Ten seconds before insertion. Five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and
Sarının altında Jaeger var.
Printer camı kırık. Printer camı kırık. Printer camına dikkat.
Sarı altına dikkat. En altta.
You have dropped the defuser.
Çıktı. Amına kodumun safo ya. Lan bizim yeri kafasına çarptı.
The defuser has been recovered.
Nomad'in yerine gitmedi. Nomad'im sekti amına koyayım kalenin kafasından. Abi gördünüz mü az önce olanı?
Kapıdan çıkıyor.
Bir kişi var.
Biri geldi masanın üstünde. Ready kesiyor kapıdan. A'ya plant alınır gibi bu arada. Kimse yok. Kalkan var burada. Kapıyı kesiyor B'de. Masanın üstünde. Geldi. Printer tarafından geldi normal. Bombanın tam karşısında oturuyor tek odada. Geçin orada.
You must recover the defuser.
Red'de Jäger var. Main'de.
Normal kalkanın arkasında. Post B'deydi en son.
fifteen seconds left.
Jäger Red'de. Jäger Red, Red Stairs.
ten seconds. Op four last operator standing.
Last Red'de.
Time limit reached.
Üstüm ben. O nasıl amına kalkan? Kalkanın orada ne işi var? Adamlar o kadar eminmiş ki Termite'ı vuracaklarından. Termite sakın bir daha yukarı çıkma ilk önce. Sen açıcısın. Önce ben gideyim. Öyle olur mu kardeşim ya? Bu ne, Termite sendin değil mi?
Yo.
Hı.
Sen değil miydin? Volk sen miydin?
He.
Koca yürekli açıcı be. <laughs> Ağzımdan sıçtılar.
<laughs>
We need to locate a bomb.
Karşısı maymun çıktı. Maymun Rıza Baba. Teren teren ten ten.
Drone has located a bomb.
Aa, çalamadım lan. Ben aslında burada yokum.
Ten seconds to insertion. Insertion in five seconds.
Ben aslında burada yokum. Aa, çar değiştiremedim.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bunu saklayacağız diye Glaz oynuyoruz. Hadi bakalım. Tenen tenen ten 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 Ananan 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 ten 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 ten. Bekleyin. Ölsün bir. Alt kattan mı yedi, üstten mi yedi abi?
Team'i biri savunuyor bu arada.
Üstte.
Anlamadım niye de.
Cross Locker'da. Pardon.
Adamlar bütün camlardan spam deniyor ya.
Ben nereden yedim ya?
Dört bir yanı kuşatılmış şehir gibiyim amına koyayım şu anda.
Ya bug'a girmiş.
Soyunma odası banyo temiz.
Plant aldım.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Ali bir üst kat hatch'in aldı. Ve Bandit de burada.
Bandit öldü.
Ah dibimde.
Ali bir hatch'in
Bombada.
Down to one friendly.
Kapıya bakıyor. Kapıya doğru geliyor. Öteki site'e geçti.
Defuse sesi var.
Defuse.
Defuse yapıyor.
Böyle.
Yapamaz abi, yapamaz.
Neutralized. Mission successful.
Fırın scope açıldıktan sonra yanlarındaki sarı şey ne? Şimdi hareket ettiğin zaman o sarılık azalıyor. Sabit durduğunda sarılık artıyor. O sarı ne kadar yoğunsa gördüğün karakterin sarılığı da o kadar yoğun oluyor. Eğer o komple boşsa çok yalandan bir böyle ucundan sarımsı bir şey görüyorsun. Çok az böyle. Gri sarı gibi böyle. Böyle yalandan yani hani. Glaz güzel çar bu. Harbiden güzel çar. Random'dan geldi ama round kazandırdı. Fark ettiyseniz. Bu ne bu arada çok maymun oğlum karşısı lan.
Need to use your drone to locate a bomb.
Hmm. Site'da durmuyorlar ya.
Side, side içinde iki kişi kalıyor galiba.
Your drone has found a bomb.
Jäger var. Orospu çocuğu. Ben Glaz'a sıklıkla smoke bombası atar arkasından geçer böyle piklerim sıklıkla. Ve grenade'le daha şey oluyor. Yani sen smoke atıyorsun arkasında duruyorsun ya. Mesela karşıda Warden varsa öldün.
Ten seconds to insertion.
Ya da smoke attın. Adam prefire attı arkasında öldün.
Insertion in five seconds.
Pikleyebileceğin safe açıdan pikle, at el bombası kafasına uçur herif.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Üst katta bir oyun.
Alttan var.
Ya orospu!
Oldu.
Ben de şeyde scuba'da. Takıldım, duvara takıldım orada. Mal gibi öldüm ya.
Bunun üst katta bir tanesi füzle çatışıyor. Daha doğrusu füze vuruyorlar. Füzü öldürecekler füzü.
Must recover the defuser.
Ya. Canım ya.
Bana mı dönmüş herif?
Yok, kapkana düştüm.
Bana mı düştün? Volki'ye bak. Solda adam var Volki.
Öldüm. Nereden öldüm bilmiyorum. Ee, printer'dan ölmüşüm. C dört attığımız yer var ya orada.
Volki bir yarım üst kata çık. Bacım yarım üst kata. Drone at. Ha, koridor sonu.
Tamam, o adam ölmüş.
The defuser has been secured.
Use right. Your right side. Bridge, bridge, yes.
Op four last stop standing.
Kapan printer'dan gelmesi lazım.
Printer.
Defuser is no longer in your possession.
Yellow, Yellow Stairs.
Yellow one friendly.
Arkada şey diyor değil mi? Altında altında amına koyayım. Füze at kanka, füze at. Sağ arkasındaki kolonun arkasında o adam.
fifteen seconds left.
Yok, aşağı inme sesini aldım ben ya.
ten seconds left.
Öldü. Ananı sikeyim.
Wow.
Oo.
Op four neutralized.
Kral Nøkk mu alsam Maverick mi sence?
Mission successful.
Saldıran ne alayım? Bir de savun için hangi operatör önerirsin? Kanka nasıl oynadığına bağlı değişir ya. Nokia, Nøkk'la Maverick. Yani Nøkk böyle daha sneak sneak oynayacaksan, yılan yılan tersten ayrık oynuyorsan Nøkk al. Kendileri gözükmeden geçersin. Adamlar orada kamera var diyor, o tarafa çok bakmazlar falan. Öyle oynayabilirsin. Ee, Maverick'te de Reinforce mesela atıyorum. Oregon'da Atik Reinforce'unu neler geçersin, anladın mı? Adamlar duymaz sesmez. Pıt diye girersin içeri bir anda. Oyun stiline göre değişir. İkisini de öneririm. Nasıl oynuyorsan. Savunma için hangi operatör? Valky öneririm. Ela alışırsan öneririm. Ama Valky önerdik, Valky alayım.
Secure the bombs.
Şimdi Cam bir, Cam iki, Cam üç.
Tam olarak Volk al, her kompo uygun. Evet. Volk'e uygun. Onun dışında binlik operatörlerin hepsini aç. Hepsini oynarsın. Smoke'un da oynarsın, Mute'un da oynarsın, Bandit'in de oynarsın. Yeri geldiğinde görev çarı olarak hepsini oynarsın abi.
Down to ten seconds. Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
Başlamalı seviyorum.
Be ready for hostile action.
Hızlı yani savunmada Ela Volk var. Warden mı alsam? Warden olur. Güzeldir. İş yapar. Diyorsunuz ki Gökay abi kendini niye deli gibi içeri kapatıyorsun? Tek değil. Sevişeceğiz. Biz sevişiyoruz. Yeşilin camı kırılıyor. Yeşilin camı. Bunu şuraya C dört atabilirsin istersen.
Elimde şey var ya. Dur bir şey.
Okey. Green window. Maverick iki numara.
Hmm, burada main reinforce'da adam var. İki tane.
Tam Maverick abi onların biri.
Üç tane. Dört tane.
Bir tane dört tane diyorsun. Bunu de şuraya C dört atayım.
Bir tanesi nereye?
Geri çekil abi biraz.
Okey. Bir tanesi doksanın şeyine geçti. Penceresine.
Okey.
Ee, main reinforce'da bir tane kaldı. O da uzaktan bakıyor.
Uzaklaş, uzaklaş biraz uzaklaş.
Tam biri geldi. Ama girmedi daha.
Smoke attı.
Girdi patlat.
Söyle.
Evet.
Stop standing.
Ee, diğeri Rappel'de. A, şeyden vurursun. Ee, dışarı pencereden vurduğun bir yer var ya main'de.
Gittim. Kapıyı açmam lazım, çekil. Çekil.
Dedi. Tamam, hala orada. Yani orada duracak o ya. Burada duruyor. Evet.
Op four eliminated. Mission successful.
Hangi elo şu an? Ben plat dördüm. Bundi Volk sizin bu hesapların çarları ne?
Silver iki.
Silver ikiymiş mesela. Yani şu anda muhtemelen gold elo falan. Aldım Valkyre'yi. Bundi Volk'i sen alsana.
Alayım.
Ben mute olayım. Bu tuşlar şey yapmasın. Drone yapmasın. Bronz beş girebilir mi abi? Girer. Artık kalmadı ki oğlum farklı elo ile girme muhabbeti.
Birlikte oynadığın adamlarla, sürekli birlikte oynadığın insanlarla oynamak böyle bir şey işte bak. Hani o hep baktığımız cam var ya, Rappel'dekini gördün dedi. Funny'nin info bu.
Secure the bomb.
Koştum adamı aldım mesela. Hani biz böyle kendi aramızda maymunca anlaşabiliyoruz.
<laughs> Maymunla birlikte uçtu.
Op four located a bomb. Protect it.
Hu hu. Seni buldum. Down. Öbürü nerede? Seni de buldum. Yakaladım.
Ten seconds left.
Yakalandın.
Five seconds to insertion. Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Yok yok, beş kişi olma şart falan yok. Rush geliyor Funny.
Biri gitti. Biri girdi bu arada side'ın üstüne.
yüz o galiba. Ne yapıyorsun lan sen burada? Pis hain. Vadan haini. Kaşla göz arasında geçmiş ya içeriye.
Tamam, biri side üstü, birisi yellow şeyinde, penceresinde.
Side üstüne kameramız var mı?
Op four, last stop standing.
Aa bir dakika. Burada diffuser var.
Öldü.
Side üstü öldü.
Diffuser'ı almaya gelecek o.
Printer. Yellow'dan gelecek.
C dört koydum altına. Burada C dört var abi.
Hmm.
Yellow'da.
elli canı var.
Bunu şuraya izle. Söyle ne bana adam gelirse.
Ee, bakıyorum. Hangi kamera? Bulamadım ya.
Bu.
Ha okey, tamam gördüm. Ha, adam başında bekliyor zaten.
Adam başına bekliyor işte. Bizimki ölürse
Tamamdır.
önden gelir, arkadan gelir. Tam şeyin altında.
Yellow'da indi. Burada.
Hello'dan mı indi?
Diving'de.
Aptal mı oğlum o?
Diving'de. Side'a geliyor. Hallway'de.
Kapıda şu an. Site kapısında. Girdi içeri.
Sigara içiyorum oğlum.
Site'a girdi. Bathroom'un orada orta merdivenden çıkacak büyük ihtimal. Evet çıktı.
Çıksın ister gelsin.
Giriyor.
fifteen seconds left. Friendly, last operator standing.
Ha, göremiyorum.
Patlat. Patlat.
Ten seconds to go. Friendly's victorious. Hostiles eliminated.
Yayın son ses açık ve az önce ofiste yanıma bir iş için müdürümüz geldi. Tam sessizlikte öyle bir küfür ettin ki kulaklıktan ses geldi bom diye. Azıcık iç sesimin dışa vurumu oldum. Teşekkürler. Patronu seni kovdu sandım cümlenin başındayken. Sonunda mutlu oldum. <laughs> Ne demek, her zaman sen yeter ki iste. Açık bırak, ben söverim.